Fuar bu sene çok daha verimli geçiyor. Ee, hem yeni müşteri portföyleri oluşma fırsatı bulduk, hem kendi müşterilerimizi burada ağırladık üç gündür. Ee, yarın kapanış var. Biz gayet bu sene memnunuz açıkçası. Hatta sipariş bile aldık fuar boyunca. O yüzden bizim için gayet iyi geçtiğini söyleyebilirim. Yani çok kalabalık değil ama zaten bunu beklemiyoruz. İş yapmaya gelen, e, iş fırsatı yaratacak olan ziyaretçileri bekliyoruz. Bu da tamamen yakalanmış. Hatta ben organizatör arkadaşlara gidip tebrik ettim gerçekten. Hani bir yıl boyunca gerçekten çok iyi çalışılmış, belli. İyi reklam kampanyaları yürütülmüş. Herkesin, bizim görüştüğümüz herkesin bu fuardan haberi var. Gayet de memnunuz bu konuda yani. Yani bir senede bu kadar büyük bir değişim yaşanıyorsa birkaç yıl sonra adı iyice bilinen fuarlar arasına girecektir diye tahmin ediyorum ben. Benim görüşüm bu. Çünkü bir sene, geçen seneye bakıyoruz, bu seneye daha ikinci kere düzenleniyor sadece. Bayağı büyük bir değişim var. Butik bir fuar olması açısından aslında ziyaretçiler için de ziyaret etmesi kolay bir fuar. Şimdi ne ihtiyacı varsa hemen hepsi elinin altında. Burada yeni yatak üretmeye başlayacak birisi gelip işte makinesini alabilir, yayını alabilir, keçesini, kumaşını. Yani bu fuarı bir kere gezmesiyle tamamen bir tesis oluşturabilir. Ziyaretçiler açısından da çok e, rahat gezilebilecek ve yararlanabilecek bir fuar olduğunu düşünüyorum. Ki hani bunu söyleyen gelen ziyaretçilerimiz de var. Yani bundan çok memnun olan, özellikle e, çok büyük, çok kapsamlı fuarlardansa butik fuarları tercih ettiğini belirten ziyaretçilerimiz de var. Yani bunun duymak da hem bizim hem sizin için herhalde çok gurur verici bir şey.